Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Cihan Kaya. Bugün sizlere 11. sınıf konusu olan atışlar konusunu anlatacağım. Atışlarda ilk etapta serbest düşmeyle başlayacağız. Serbest düşme dediğimiz cismi ilk hızsız belli bir yükseklikten serbest bıraktığımızda cismin yaptığı harekettir. Burada kullanmamız gereken formüller bir tanesi şu: h eşittir 1 bölü 2 g çarpı t kare bağıntısını kullanacağız. Buradan cismin t anındaki hızını g çarpı t şeklinde bulabiliriz. Buradaki g dediğimiz yer çekimi ivmesidir. Yer çekimi ivmesi dünya için 10 metre bölü saniye kare şeklinde kullanacağız. Burada arkadaşlar bir de kullanmamız gereken denklem bazı sorularda işimize yarayacak zamansız denklemi. Bu ne? V sonun karesi eşittir V0'ın karesi artı veya eksi 2g çarpı h formülüdür. Cismimizin ilk hızı olmadığı için bunu kullanmamıza gerek yok. Bundan dolayı cismimizin yere çarpma hızı ya da son hızının karesini 2g çarpı h şeklinde kullanabiliriz. Ha, aklınıza şu gelebilir hocam, bu artı eksiği nasıl kullanacağız? Cismi serbest bıraktığımızda eğer hızlanan hareket yapıyorsa artı, yavaşlayan hareket yapıyorsa eksiği kullanırız ki bizim cismimizi serbest bıraktığımız zaman aşağı doğru hızlanan hareket yapar. Bundan dolayı artıyı kullanmamız gerekir. Aşağıdan yukarı düşey atış. Diğer bir hareket türü arkadaşlar. Aşağıdan yukarı düşey atış dediğimizde şu: cismimiz belli bir yükseklikten aşağıdan yukarı doğru attık. Cisim yükseldi. Tepe noktasında hızı sıfırlandı. Tekrar aşağı doğru indi. Yaptığı bu harekete biz aşağıdan yukarı düşey atış şeklinde söyleyebiliriz. Burada kullanmamız gereken denklemler h yüksekliğini V0t yani cismin ilk hızı çarpı hareket süresi eksi yavaşlayan hareket yaptığı için 1 bölü 2 g çarpı t kare şeklinde buluruz. Cismin t anındaki hızı bize sorulursa V eşittir V0 eksi g çarpı t bağıntısıyla hesaplayabiliriz. Burada diğerlerinden farklı olarak arkadaşlar şöyle ifadelerimiz var. Cismin uçuş süresi ve maksimum yüksekliği. Bunları hesaplamak için de şöyle söyleyebiliriz. Mesela çıkış süresini atıldığı hızı bölü g yer çekimi ivmesi bağıntısıyla hesaplayabiliriz. Cismimiz aynı sürede yukarı çıktıysa tekrar aşağı doğru inecek aynı sürede. Buna göre uçuş süresi bunun iki katı yani 2V0 bölü g denklemiyle bulabiliriz. Cismin çıkabileceği maksimum yüksekliği ise h maksimum V0'ın karesi bölü 2g bağıntısıyla hesaplayabiliriz arkadaşlar.
Diğer atış türümüz arkadaşlar yukarıdan aşağı düşey atış. Bunda da şöyle mesela serbest düşmede demiştik belli yüksekten serbest var. Burada ne? Aşağı doğru belli bir hızla attık. Cismimizin demek ki ilk hızı var. Burada gençler h yüksekliğini V0t artı 1 bölü 2 gt kare formülle bulabiliriz. Cismin herhangi bir andaki hızını ise v eşittir V0 artı g çarpı t bağıntısı ile hesaplayabiliriz. Burada zamansız denklemle ifade edilmiş arkadaşlar. Zamansız denklemini az önce de yazmıştık. V sonu karesi eşittir V0'ın karesi artı 2GH bağıntısı ile hesaplayabiliyorduk arkadaşlar. Burada limit hızdan bahsedilmiş. Limit hız dediğimiz arkadaşlar normalde bizim bundan önceki atışlarda yani serbest düşme, yukarıdan aşağı atış, aşağıdan yukarı atışın hepsinde hava sürtünmesi önemsiz diye hesaplamıştık biz. Fakat burada eğer yer çekimi varsa yani ortamda hava varsa sürtünme vardır. Bundan dolayı limit hız devreye girer. Burada bunun bizim için avantajı vardır. Mesela yağmur yağdığı zaman eğer bizim diğerlerinde söylediğimiz gibi olsaydı cismin sürekli hızını arttıracaktı. Hızını sürekli arttırdığı zaman her bir yağmur damlası mermi gibi olacaktı. Fakat belli bir değere geldikten sonra sabit hızla hareket etmeye başlar. İşte bu sabit hızla hareket ettiği değere biz limit hız diyeceğiz. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Mesela bizim şöyle bir cismimiz var. Cismimizin aşağı doğru ağırlığı, yukarı doğru havanın direnç kuvveti vardır. Direnç kuvveti dediğimiz şöyle FD şeklinde gösterelim arkadaşlar. Formülü K çarpı A çarpı V kare şeklinde söyleyeceğiz. Burada K dediğimiz havanın geçirgenlik katsayısı cismin şekline bağlı olarak değişen bir büyüklüktür. A dediğimiz cismin en geniş yüzey alanı. Dikkat ettiyseniz mesela şöyle küre için cismin en geniş yüzey alanı şekildeki gibi olur. Mesela biz şöyle bir kabaca bir yağmur damlası çizersek arkadaşlar. Yağmur damlasının en geniş yüzey alanı neresi olur? Şurası olur. Şurası bizim için A diye kullanacağız. V dediğimiz cismin o andaki hızı. Peki bizim cismimiz aşağı doğru hareket etmeye başladı. Direnç kuvveti artmaya başladı. Arttı. Belli bir değere geldiği zaman cismin ağırlığına eşit oldu. Cisim bundan sonra nasıl hareket ediyordu? Sabit hızla hareket ediyordu. Bunu ne zaman görmüştük? 10. sınıfta gördük, 9. sınıfta gördük pardon. Bir de 11. sınıfta dinamik konusunda gördük. Bir cismin üzerine etki eden net kuvvet sıfırsa cisim durmaktaysa durmaya devam eder. Hareket halindeyse sabit hızla hareket eder. Bizim cismimiz sabit hızla hareket ediyorsa arkadaşlar, yani havanın direnç kuvveti cismin ağırlığına eşitse biz burada cismimizin limit hızla hareket ettiğini söyleyebiliriz. Limit hızı formülize edersek arkadaşlar mg bölü k çarpı a şeklinde söyleyebiliriz. Buradaki mg dediğimiz cismin ağırlığı tanımlamıştık zaten. K dediğimiz havanın geçirgenlik katsayısı, A dediğimiz cismin en geniş yüzey alanı.
Peki cismimiz belli bir yüksekten, yani hava ortamında belli bir yüksekten serbest bırakırsak veya belli bir hızla aşağı doğru atarsak bunun hız zaman grafikleri nasıl olur? Hız zaman grafiği cismimizin eğer ilk hızı sıfırsa cisim hızını arttıracak. Arttırdıktan sonra belli bir değere geldikten sonra artık sabit hızla hareket etmeye başlayacak. İşte bu hareket ederken sahip olduğu hız değeri bizim için limit hızdır. Peki cismimiz belli bir hızla atarsak ne olur? Eğer attığımız hız limit hızdan küçük bir değere sahipse cisim yine hızını arttıracak. Belli değere geldikten, yani limit hıza geldikten sonra yine sabit hızla hareket edecek. Peki attığımızda cismimizin hızı limit hıza eşitse, burada cismin üzerine etki eden net kuvvet sıfır. Bundan dolayı cismimiz sabit hızla hareket eder, yani limit hızla hareket eder. Peki aklına şu gelir hocam, peki cismimiz eğer limit hızdan büyük bir hızla atarsak ne olur? Cismi eğer biz limit hızdan büyük hızla atarsak cisim yavaşlamaya başlayacak. Yavaşlayacak, limit hıza ulaştıktan sonra artık sabit hızla hareket etmeye başlayacak. Devam edelim arkadaşlar. Sorularımıza başladık. Soruda şunu söylemiş bize. Sürtünmesiz ortamda, yani limit hız ya da havanın direnç kuvveti yok, bırakılan bir cisim 30 metre bölü saniye hızla yere çarpıyormuş. Bakalım mesela bizim cismimiz şöyle olsa, belli bir yükseklikten serbest bıraktık cismimizi. Cisim yere 30 metre bölü saniye hızla çarptı. Yer çekimi ivmesi 10 metre bölü saniye kare olduğuna göre serbest bırakıldığı yükseklik 45 metredir. Bakalım. Burada zamansız denklemini kullanabiliriz. Zamansız denklemine göre şöyleydi. V sonun karesi eşittir. Serbest düşme hareketine göre biz 2GH şeklinde söylemiştik. Yerlerine yazarsak son hızımız 30. 30'un karesi eşittir. 2 çarpı G yer çekimi 10 çarpı H şeklinde söyledik. Burası ne olur? 900 eşittir 20H. Buradan H değerimizi 45 metre şeklinde bulabiliriz. Yani birinci yargımız doğru. Yere düşme süresi 3 saniyedir. Bunu da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Serbest düşmede yine formülü göstermiştik. V son dediğimiz G çarpı T'ydi. Yerlerine yazarsak yere düşme hızımız 30, G yer çekimimiz 10 çarpı T'den T değerimizi 3 saniye şeklinde buluruz. İkinci yargımız da doğru. Sonra da serbest bırakılan cisim serbest bırakıldıktan 1 saniye sonra yerden 40 metre yüksekliktedir. Bakalım. O zaman biz şöyle yapabiliriz. Toplam yüksekliği zaten biz 45 metre diye bulduk. Biz 1 saniyede aldığı yolu bulursak yerden yüksekliğini çıkarabiliriz. Biz herhangi bir anda aldığı yolu biz h eşittir 1 bölü 2 g çarpı t kare formülle buluyorduk. Buradan h dediğimiz 1 bölü 2, g dediğimiz 10 çarpı t dediğimiz 1'in karesi. Buradan h değerimizi 5 metre diye buluruz. Tamamı 45'ti. Şurası 5 olduğuna göre şurada bize 40 metrelik mesafe kaldı. Demek ki 1 saniye sonra yerden yüksekliği 40 metreymiş. 3 yargımız da doğru. Demek ki doğru cevap şıkkımızın E şıkkı olması gerekir. Diğer bir soruya bakalım arkadaşlar. Serbest düşmeye bırakılan bir cisim hareketinin son saniyesinde 35 metre olarak yere düşmektedir. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre cismin serbest bırakıldığı yükseklik kaç metredir? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya çözelim. Mesela cismimizi serbest bıraktık. Cismimizin yerden yüksekliği h kadar olsa. Cismimizi bir saniye, yani yere düşmeye bir saniye kala yerden yüksekliğine biz h1 diye söylesek. Şu h mesafesini t sürede alıyorsa h1 mesafesi için biz şöyle yapalım. T eksi 1 saniyede alsın. Son saniyede aldığı yolda şöyle 35 metre diye bulalım. Formüllere geçersek şöyle yapalım. H dediğimiz eşittir 1 bölü 2 G çarpı T kare. Çünkü tüm yolu T sürede aldığını varsaydık. H1 yolunu 1 bölü 2 G çarpı T eksi 1'in karesi şeklinde kullandık arkadaşlar. Bu işlemi devam ettirirsek burası G yer çekimi ivmesi 10 metre bölü saniye kare. Yerine yazdığımız zaman şurası 5T kare. Aynı şekilde G yer çekimesi yerine yazdığımız zaman burası 5 çarpı T eksi 1'in karesi şeklinde. Biz bunları şöyle birbirinden çıkardığımız zaman arkadaşlar, H'tan H1 uzaklığını çıkardığımız zaman bize 35 kalır. Burası şöyle 35 eşittir. Şurası 5t kare eksi 5 t eksi 1'in karesi. Her iki tarafı 5'e bölelim. Buna göre 7 eşittir t kare eksi t eksi 1'in karesi şeklinde söyledik arkadaşlar. Devamını getirsek işlemin. Şuraya yazayım. 7 eşittir t kare. T eksi 1'in karesini açtığımız zaman t'nin karesi, yani birinci karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani 2t artı 1 şeklinde söyledik. Eksi içeri dağıtalım. 7 eşittir t kare eksi t kare artı 2t eksi 1 şeklinde. Size dikkat ettiğiniz üzere gençler, şuradaki t kareler yok oldu. Eksi 1 diğer tarafa artı diye geldi. Buradan t değerimizi 4 saniye diye bulduk. Bize soruda bırakıldığı yükseklik sorulmuş. Yani bize h sorulmuş. T'yi getirip yerine yazdığımız zaman buradan h değerimiz 5 çarpı 4'ün karesinden h değerimizi 80 metre diye bulabiliriz arkadaşlar. Yani doğru cevap şıkkımız C şıkkı olur.
Diğer bir soruya geçelim. Sürtünmesiz ortamda K noktasına serbest bırakılan cisim L noktasına T1. Şu mesafeyi demek ki T1 sürede alıyormuş. Sürede L noktasına M noktasına T2 sürede. Demek ki şu aralığı da T2 sürede alıyormuş. Soruda bize T1 bölü T2 oranı 2 bölü 3 diye söylemiş. Biz o zaman eğer T1'e 2T dersek T2'ye 3T dememiz lazım. Cismi sabit ivmeli hareket yapacağından hızı V, 2V, 3V, 4V, 5V şeklinde devam eder. Sürtünmesi K noktasına serbest bırakılan demiş. Demek cismimizin ilk hızı 0. 2T anında hızına eğer ben 2V dersem toplam hareket süresi 5T olduğundan yere 5V'lik hızla çarpar. Bu tip sorularla karşılaştığınızda size mesafeler sorulduğunda arkadaşlar zamansız denklemi kullanın. En rahatı oluyor. Mesela zamansız denklemi şurada hatırlayalım. V sonun karesi eşittir V0'ın karesi artı 2GH şeklinde söylüyorduk. Ben KL arasını bulmak istiyorum. KL arasına yani H1 mesafesini bulmak istiyorum. İlk hızımız 0, son hızımız 2V. O zaman denklemimiz şöyle olacak. 2V'nin karesi eşittir 2G çarpı H1 şeklinde. Bunun devamını getirirsek şöyle olur. 4V kare eşittir 2G çarpı H1 şeklinde buluruz. H2'yi bulmak için şu aralığı kullanacağız. Son hızı 5V, ilk hızı 2V. Denklemden yine yerine yazarsak son hızımız 5V'nin karesi eşittir. Bu aralıkta ilk hızı 2V. 2V'nin karesi artı 2G çarpı H2 şeklinde. Bunun devamını getirsek arkadaşlar 5V'nin karesi 25V kare, 2V'nin karesi 4V kare. Diğer tarafa attığımız zaman 21V kare kalır. Eşittir 2G çarpı H2 şeklinde olur. Arkadaşlar bunları birbirine oranlarsak V kareler sadeleşti, 2G'ler sadeleşti. Buradan H1 bölü H2 oranını 4 bölü 21 şeklinde bulabiliriz. Yani doğru cevap şıkkımız B şıkkı olması gerekir arkadaşlar. Diğer bir soruya bakalım. 3M kütleli K cismi yer çekimi ivmesinin G olduğu ortamda H yüksekliğinden M kütleli L cismi yer çekimi ivmesinin 3G olduğu 2H yüksekliğinden serbest bırakılıyormuş. Ortamlar sürtünmesiz. Arkadaşlar eğer ortamlar sürtünmesizse kütlenin bizim için bir önemi yok.
K cismi T1 sürede yere V1 hızı ile, L cismi T2 sürede V2 hızıyla yere çarpıyormuş. Buna göre T1 bölü T2 oranı ve V1 bölü V2 oranlarını sormuş. Yere düşme süresini şu formülle kullanabiliriz. Şuraya yazalım arkadaşlar. İlk etapta H eşittir. Yerden yüksekliği H eşittir. 1 bölü 2 G çarpı T1'in karesi. Diğer cismimizin yerden yüksekliği 2H. O zaman şöyle yazacağız. 2H eşittir 1 bölü 2. Fakat dikkat edin arkadaşlar. Cismimizin ivmesi 3G. O zaman 3G'yi kullanmamız lazım. 3G çarpı T2'nin karesi. Her iki tarafı birbirine oranlarsak H'lar sadeleşir. 1 bölü 2'ler sadeleşir. G'ler sadeleşir. İçler dışlar çarpımından 3 bölü 2 eşittir T1'in karesi bölü T2'nin karesi şeklinde bulduk. Her iki tarafın kare kökünü alırsak buradan T1 bölü T2 oranını kök 3 bölü kök 2 şeklinde buluruz. Şıklardan bakalım. Tek şıkkı var. Devam edelim. Cismin yere çarpma hızı nasıl? Yere çarpma hızını da şöyle buluyorduk. V eşittir G çarpı T formülü. Buna göre V eşittir G çarpı T1. Aynı şekilde V2 eşittir. Yerçekimi ivmemiz 3G. 3G çarpı T2. Bunları birbirine oranlarsak şu G'ler sadeleşir. T1 bölü T2 oranımız kök 3 bölü kök 2 diye bulmuştuk. Bunları da yerlerine yazarsak V1 bölü V2 eşittir kök 3 bölü 3 kök 2 şeklinde bulabiliriz arkadaşlar. Yani doğru cevap şıkkımızın A şıkkı olması gerekir. Diğer bir soruya bakalım. K noktasından düşey aşağı doğru V hızıyla atılan cisim 3V hızla yere çarpmaktadır. Buna göre V hızı düşey yukarı atılan cismin çıkabileceği maksimum yükseklik H maksimum kaç H'tır? Yükseklik sorularla ne yapıyorduk? Zamansız denklemini kullanmamız lazım. Şimdi ilk etapta bir H'ı bulalım. Formülümüzü hatırlayalım. V sonun karesi eşittir V0'ın karesi artı 2G çarpı H diye formülümüz vardı. Cismin yere çarpma hızı 3V. O zaman 3V'nin karesi eşittir. İlk hızı V, V'nin karesi artı 2G çarpı H. Devamlı getirirsek şurası ne olur? 9V kare, V kare diğer tarafa geldi. 8V kare. Demek ki şuradan 8V kare eşittir 2G çarpı H şeklinde bulduk. Bu bizim birinci denklemimiz. H maksimum bulmak istiyoruz. Cismi aşağıdan yukarı attık. Cisim tepe noktasına geldiğinde hızını 0 yapıyordu.
Cisim buraya geldiği zaman hız değerimiz 0 oldu. Burada ne zamansız denklemini yazalım? Onu da şöyle yazalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde düşünüyorum. V sonun karesi eşittir V0'ın karesi. Burada eksiği kullanmamız lazım. Çünkü cisim yukarı doğru giderken yavaşlayan hareket yapar. 2G çarpı H M diye söylenmiş. Cismimizin son hızı 0. İlk hızı V. O zaman V'nin karesi eksi 2G çarpı HM diye söyledik. Diğer tarafa attık. Eksi diye geçti. Eksiler birbirini götürdü. Buradan V değerimiz 2G çarpı HM diye bulduk. Hatta V'nin karesi pardon. Getirip buradan yerine yazarsak. V'nin karesi eşittir 2G çarpı HM. Bunları birbirine oranlarsak arkadaşlar V kareler sadeleşir, 2'ler sadeleşir, G'ler sadeleşir. Buradan HM değerimizi H bölü 8 şeklinde bulabiliriz. Yani doğru cevap şıkkımızın D şıkkı olması gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir soruya bakalım. Aynı maddeden yapılmış. Demek ki öz kütleleri aynı. Her ikisini de biz şöyle D diye söyleyelim. İçleri tamamen dolu. X, Y küreleri yeterince yüksekten, burada şuna dikkat edin arkadaşlar, yeterince yüksekten diyorsa bu cisimler kesin yere limit hızla çarpıyordur. Hava ortamından serbest bırakılıyor. Cisimler limit hıza ulaştıklarına göre cisimlerin limit hızları oranı. İlk etapta cisimlerin kütlelerini bulmamız lazım. Küresel cisim dediğine göre hacim değerimiz 4 bölü 3 pi çarpı r şeklinde düşündük. Vx'i bulalım. Vx değerimiz 4 bölü 3 pi çarpı r küp. Vy değerimiz 4 bölü 3 pi çarpı 2r'nin küpü şeklinde söyledik. Buradan dikkat ediyorsanız arkadaşlar, eğer ben x'in hacmine v dersem y'nin hacmi 2'nin küpü olduğundan 8v olması lazım. Öz kütle konusunu hatırlayın. D eşittir m bölü v idi. Biz m yerine ne yazabiliriz? D çarpı v yazabiliriz. Demek ki bizim x cismimizin kütlesi D çarpı V, Y cismimizin kütlesi D çarpı 8V. O zaman şunu söyleyelim. X'in kütlesine M, Y'nin kütlesine 8M. Formülü hatırlayalım. Limit hızda şöyle demiştik. Karekök içerisinde mg bölü k çarpı A. Cismimizin kütlesine m dedik. M çarpı G çarpı aynı ortamda serbest bırakıldığında ve cisimlerin şekilleri de aynı olduğuna göre bunların havanın direnç kuvvetleri aynıdır. A için cismin hareket doğrultusuna dik en geniş yüzey alanını kullanıyorduk. Yani şurası, yani pi çarpı r kare. Aynı şekilde Vy için yaparsak yine karekök içerisinde bizim y cismimizin kütlesi 8, 8m çarpı g bölü k değerimiz aynı olması lazım. Hareket doğrultusuna dik En geniş yüzey alanını kullanmak istersek arkadaşlar pi r kareden pi çarpı 2r'nin karesi uzatmıyorum. 4r kare şeklinde buluruz. Verilenleri birbirlerine oranladığımızda mg'ler sadeleşti. K'lar pi r kareler sadeleşti. 8'e 4 sadeleşti. Ne kaldı bize? 2 kaldı. Kök içerisinde olduğu için 1 bölü kök 2 şeklinde bulabiliriz. Yani doğru cevap şıkkımızın E şıkkı olması gerekir. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
Final Yayınları, Final Evinizde programını sundu.